Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Speed City oynuyoruz. City oynuyoruz, yani hız şehri. Şu anda normal bir vatandaşım herhalde. Yani nasıl hızlanabilirim, bana biri açıklayabilir mi? Ha, şurada altı yüz steps'im. Bu arada çatır çatır sesler duyabilirsiniz. Yani şunun gibi. Onda bir şey yok yani, böyle diye bir ses çıkabilir, ondan sıkıntı etmeyin pek. Yani şimdi steps'i, bugün steps'imizi yüz bin yapmaya çalışacağız. Zor olacak biliyorum ama biz yapacağız. yüz bin speed uzmanı veya daha fazla da yapabiliriz, bilmiyorum falan da belki yaparız. Koş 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 koş. Kanalda çok az simülatör videosu çektim. Biliyorum ama yani ne yapalım? Video videodur değil mi? Allah, telefon düştü. Şimdi birazcık daha gidelim gidelim gidelim. Bu neymiş? iki bin iki yüz. Evet, devam edelim. Böyle şey. Az simülatöre atıyorum ama ben çok seviyorum normalde simülatörü. İlk yarı iki bin beş yüz step istiyormuş, yaparız. Sıkıntı yok. Zaten biz şu anda bakayım yedi yüz seksen altı speed'e ulaşmışız bile. Bakın daha hızlıyım artık, koşuyorum. Adamlar uçuyor ama bunu başarabilirim. Bu arada şurada normaller varmış. Ve iki yüz elli step'ten başlıyor. Hmm, bundan bir açıp bakayım mı? iki yüz elli step'te açtım, gitti. Öyle doğru bakıyorum. Ne çıktı şu anda? Bu mu? Bu değil. Bu mu? Bu da değil. Bu mu? Bu mu? Bu, bu mu çıktı bana? Ne çıktı? Büyük ihtimalle bu çıktı. Tamam, takalım. İki tane multiplayer geliyor. Yani bir koştuğumda iki geliyor şu anda. Güzel. O yerdekiler de iyi veriyormuş şimdi. Bir steps'im oldu bu arada. Ee, iki bin beş yüz yapıp şu parkura da gireceğiz. Seri ilerleyen bir oyun. Sevdim ben bunu. Yani rebirth var mı? Bakayım, bu şeymiş, tamam. Sonra bakarız bunlara. Hmm, videonun sonlarına doğru bir yüz bin falan yapmaya çalışırım. bir milyon falan. Yani yüz bin bir milyon araları, beş yüz bin de olabilir, bilmiyorum. Hadi az kaldı, bir beş yüz tips daha yaparız biz. Koş koş, bu arada ismi e, Speed City, yani koşu şehri. Böyle şehir mi olur ya?
Aa, böyle şehir mi olur? Bu arada bugünün ikinci videosu bu. Yüklenecek mi bilmiyorum. Bunu o videoyu attığımda yani şey Tsunami Simülatörü attığımda ki video yüklenmezse yarın o gün izlediğiniz videonun yarını gelebilir. Böyle söyleyeyim. Buradakiler dört yüz veriyor. Çok iyi. Bu arada buradayım gördüğünüz gibi. on bin yapıp diğer yeri açmayı düşünüyorum. yüz bine az kaldı. Az kaldı dediğim var da da. Yani birazcık az kaldı. Birazcık. Kardan adam ne bu? Ha, bu şeymiş. Bunu geç geç. Okey. Ben İngilizce bilmediğim için tabii siz biliyorsunuz çatır çatır diye. Buradaki on iki binlik varmış. on iki binlikten açarım. Ee, bir bayağı bir kasıp bir falan yapıp açabilir mi yani? Sıkıntı olmaz pek. Hop hemen kardan adamdan uzak duralım. Hop Rezi Allah adamlar uçacak kesin. Ben burada kalacağım ezik gibi. on bir sekizimiz oldu bu arada. yüz bine az kaldı. Hadi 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 hadi, hadi. Boşuna videomu yiyorsun hadi. Ve başla. Go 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 go. Allah. Allah adam da aa ben aa, aa, oyun herhalde dedik ama dünyadan aşağıya düştü. Sen ne yapıyorsun? Sen bu kadar eziksin sen diyor. Ama birazdan görecek asıl surat ifadesini. Bu stepsler de güzel iş yapıyor. Bir tane açı açabilirim ama ben bir on bin daha yapacağım. Çünkü şey böyle hani o kadar uğraştım direkt bir e, iki bin üç binim kalmasını istemiyorum. Ondan dolayı yarışa falan katılmıyorum. Bunu anladık ki oyun bizi atıyor. Katılmayacağım kardeşim buraya. Yarışa katılmayacağım. Bana ne? Ha. Bu arada ben videoyu durdurup e, bir kasayım bayağı bir şurada öyle hızlanalım, bir sürü hızlanalım, tamam mı? Evet arkadaşlar, artık runner olduk, koşucu olduk ve otuz bin stepsimiz var. yirmi dört binlik kutudan açabiliriz. Kutu diyeceğim ben bunlara çünkü başka hiçbir şey diyemiyorum. Ve açtık, altı binimiz kaldı ve e, F çıktı. Bakayım F. İyi. İyi. Jump'lı, <laughs> jump'ı da arttırıyor. Güzel. Ben e, bir yüz bin yapmaya çalışayım. beş yüz bin falan, pardon. elli bin yapayım, görüşürüz. Evet, ben elli bin yaptım. Biraz sonraki yere geçeceğiz ve artık yerdeki basitler bana bin iki yüz veriyor. Birazcık zor bulunanlar ise bin altı yüz veriyor. Hemen ben gideyim. Nereden gidiyorum? Şuradan mı gidiyorum? Yok. Kardan adam yoksa sen misin?
Okey. Nasıl çıkıyorum ben burada? Ee, bakayım bakayım bakayım. Neyse ben halledip geliyorum. Evet, düzeltmiş bulunmaktayım ve artık elli binlik yere orijinal map'e gidiyoruz. Bura orijinal map değilmiş mi? Neyse. Hem de geldik. Oo, güzel bir yer. Bakayım buradaki kırmızılar.
Tsunamilerden kaçış ha?
Evet. Ee, evet. Videomu izleyen biri var arkada da. Ona da pek aldırış etmeyiniz diyorum ve diğer bölgeye ben, ben bir yüz bin yapıp kesinlikle bu arada şurada kasayım. <laughs> Ben bir yüz bin yapıp geliyorum. Durun. Ee, durun. Arkadaşlar yüz bin yedi yüz city, yüz bin yedi yüz değil ama yüz bin steps'e ulaştık. Ve son bölgemiz olan Volcano'ya geçebiliriz artık. Şurada bir bölge daha var ama o, o buraya da geçeceğiz. Tamam tamam. Oo, bura güzel, bakayım. Buradakiler az veriyor ya. Ben şey Snow'da kastım, oradakiler bakın. Buradaki kırmızı direkt bin iki yüz veriyor ama bilmiyorum yani. Burada kasayım ya ben. Evet kasayım ben. Böyle dön <laughs> döneyim mi? Ben burada sıkıştım. Ee, beni kurtar. Neyse ben bir reset karakter çekiyorum. Ee, ben beş yüz bin steps yapmış. iki yüz bin. Maalesef yapamadım. beş yüz bin olmuş. iki yüz bin bir yapabildim. Yani şimdi size bir sürü şey göstereceğim. Bir sürü bir sürü. Ben şey göstereceğim. İsmi neydi? Tüm kutulardan çıkan şeyleri göstermiş. Evet şu anda buradayız. Uzun bir süre buradan pet açacağım ben. Yani bir uzun sürmez ama şuradan hemen ben başlıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar anladım, oyunun son eşyası bu. İki tane varmış ve bu çok nadir çıkan bir şeymiş. Benim şeyim. Bu sonuncu eşyamızmış. Yani açtım açtım böyle çıktı yani gördüğünüz gibi. Ve bu kutudan açtım. yirmi dört binlikten bir sürü açıyorum. Hatta biraz daha açayım size göstermek için bakın. Rainbow. Yine aynısı çıktı. Gördüğünüz gibi ve isterseniz hadi bye bye.